Evet arkadaşlarım, hepiniz Analiz Fan Token kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumlarda bir değişiklik zaten yok. Durgun piyasada olduğumuzu biliyoruz ki beklentimiz zaten bu yöndeydi. E, bu haftanın da böyle durgun geçmesini bekliyoruz. Haftaya zaten verilerin gelmesiyle birlikte Bitcoin tarafının oynamaya doğru başlayacağını, e, yukarı yönlü hareketlerin gelmesini bekliyoruz zaten. Faiz artırım günü yukarı aşağı hareketler yaparak piyasayı manipüle edecekler. Ardından da uzun vade yönü olan yukarı yönlü hareketine devam ettireceğini düşünüyoruz. Bitcoin tarafındaki olaylar bu şekilde. C Z tarafını konuşacağız. Bakın, özellikle bizi ilgilendiren C Z tarafı. Şöyle anlatayım bunu da size. Trend yapıları vardı, aşağı yönlü kırılımlar gerçekleşti. C Z tarafındaki maksimum hedefi biz zaten şu kısım olarak belirledik. Burası da sıfır on iki sıfır on üç seviyelerine tekabül ediyor. Buraya değerse zaten illa dönmek zorunda kalıyor. Yani mecburen bir pump yemek zorunda kalıyor. Tabii ki C Z'nin pump yediği yerde de tokenler de geri kalmıyor. Yukarı yönlü hareketlerine başlıyorlar. Arkadaşlarım, aldığınız ürün ne olursa olsun eğer makul seviyelerden almışsanız tokenlerde beklemesi gerçekten zevklidir. Hızlı para kazanacağım derdine düşerseniz bu piyasa size para vermez. Yavaş kazanacaksınız ama öz kazanacaksınız. Şu ana kadar ben tokenler tarafında edindiğim tecrübelere, e, bakınca aslında al konumları var. Bu al konumuna geliyor, belki orada bir ay takılıyor, belki bir buçuk ay takılıyor ama paran da fazla aşağı inmiyor. Çünkü al konumundan alıyorsun. Al konumundan alınca da, e, mecburen zaten kazanmak zorunda kalıyorsun. Çok basit örneklerini ben zaten sizlere çok fazla gösterdim. Yeni kanalımızı takip ediyorsanız da önceki videolarda zaten ben sizlerle paylaştım. Şimdi tokenleri almanın da bir gerçekten adabı vardır. Şöyle vardır. Yani direkt tüm parandan girersen zaten seni içeriye alırlar. Bu her şeyde böyledir. Yani sadece tokende değil, hangi yatırım aracını alıyorsan bu böyledir. He, şansa bir tane denk gelirse yükselen bir tane yapıya tüm paranla girersin, kazanırsın. Bu şans işine giriyor. Biz işimizi şansa bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Kademeli bir şekilde topluyoruz aşağı yönlü. Şu anda tüm tokenlere ayrılmış bütçeler vardı. Hepsine de yüzde elli ateşlemiş bulunmaktayız. Durum bundan ibarettir. Beklentimiz ne? C Z tarafı normalde tepki konumlarına yavaştan girmeye başlıyor. Yani şu kısmın altı, şu kısım artık full toplama konumudur C Z tarafını. Buraya inse bile illa bir alıcı bulacaktır ve ardından da şuradan tepki mecburen almak zorunda kalacaktır. Şu trend artık bozuldu. Yani bu yapıyı artık yok ettiler. Çünkü zaten bayağı net çalışmıştı şu zamana kadar. Artık gücü yetmedi. Maalesef aşağı yönlü kırıldı. Şimdi beklentimiz bundan sonra şudur. Tokenler belki biraz daha geriye çekilir. Fakat Bitcoin'in hareketlenmesiyle birlikte de C Z tarafının da pump'ını yiyeceğini düşünüyorum. Dünya Kupası muhabbetine girmeyin. Onun pump'ı çoktan bitti. Belki şu olabilir, final gününe yaklaştıkça C Z tarafı tekrar pump yer ama final günü gerçekleşti, yani o gün geldiği an büyük ihtimalle tekrardan çakılmaya doğru başlar. Dünya Kupası bitince de büyük ihtimalle C Z pump yemeye başlayacak. Bakın ters orantıyı anlıyor musunuz? Dünya Kupası başlayana kadar pump yiyor C Z, Başladığı an ise çökmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Ama bitince Dünya Kupası tekrardan alıcı baskılı olmaya başlayacağız. Niye? Çünkü olay kalmıyor, artık Şampiyonlar Ligi olayı beklemeye başlayacağız. Yani olaylar bitmiyor burada. Önemli olan ters orantı yakalayabilmek. Mesela bana şey diyenler var. Ya şampiyon olan token niye düşsün? Görürsün bak, sene sonu göreceksin mesela düşeceğini. Şampiyon olduğu an, gerçekleştiği an bu ihtimal düşmeye başlayacak o tokenler. Şu anda e, şampiyonluğa giden bazı tokenler var. Napoli var, Paris var, işte Manchester City var, Trabzonspor şampiyonluğa gitmese bile hala o potansiyele sahip sonuçta, ne olacağı belli olmaz. Bu ters orantıyı tokenlerde kavrarsınız zaten e, çoğu zaman durumlardan sıyrılabilirsiniz. Şimdi C Z'yi konuştuk. Mantık bu kadar basit. R S I'lere falan bakınca hala düşmesi için bir kredi gerçekten sahip C Z tarafı da. Stokastik R S I'den de bunu görebiliyoruz. Yani biraz daha bu hafta böyle durgun geçecek, ardından da hareketlenmeye başlayacağız. Tokenlere böyle çok ağır tek tek bakmak istemiyorum. Sadece kapataslak bakacağım ve geçeceğim. Telegram grubuna herkesi bekliyorum. Çünkü buradan anlık olarak sizlere ne var ne yok zaten söylüyorum. Bakın son, hatta video öncesi yazdım bu cümleyi de. Piyasa çok durgun. Bu hafta böyle biter. Diğer hafta B T C hareketlenmeye başlayacak. O sırada fanlar da hareketlenecek. Düşüşlerden çekinmeyin. Altcoin değil bu ürünler arkadaşlarım. on kat düşmüyorlar. Bakın altcoin grafiğini size açsam mesela Spell token'e gidin tekrar bakın ama yani kaç kat düşmüş. Ama tokenlerde böyle bir şey göremezsiniz. Trabzon iki sene önce de yirmi liraydı. Hala yirmi lira. Alım konumu diyorsam boşuna demiyorum. Çünkü gerçekten alım konumundalar. Kademeli topla bak keyfine, iki yıldır hareketleri ortada diye zaten sizlere yazdım. Trabzon'da en büyük örneği. Al seviyesi yirmidir, sat seviyesi otuz kırk arasıdır. Full tekrar içerisindeler diye yazdım zaten. Video hazırlamaya çık çalışacağım. Zaten şu an hazırlıyorum. Biraz yorgunum gerçekten. Arkadaşlarım tekrar göstereceğim bunu ama yani şu T R grafiklerine gidin bakın. Yani Allah aşkına bakın. E, dolar grafiğini boş verin. Tokenlerdeki T R grafiğine bakın, alımınızı satımınızı ona göre yapın. Bak C Z tarafında da T R grafiğine baktım ben. Ne söyledim sizlere? iki buçuğa kadar düşme potansiyeli ben T R grafiğinde buna veriyorum. Ne yaptı kendisi? Ne yaptı kendisi? Şöyle iki yetmiş altıya kadar geri çekildiğini görebiliyorsunuz. Yani hala potansiyel gerçekten bunda var. T R grafiğinden bunu çıkardım. Neden biliyor musunuz? Zaten kendisi T R grafiğinde yüksekti. Ve C Z'nin asıl konumları da şöyle iki lira ve üstüydü. Biz şu anda üçlerdeyken bunu konuştum sizlerle. iki yetmiş altıya kadar geri çekildi. iki buçuğa kadar ben bunu hala, e, fırsat veriyorum, hala düşebilir. Ama ondan sonra C Z'yi kaldırmak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Mantık bu kadar basittir. Önce ben ne dedim? yirmi liradan Trabzon'u alıyorsun, otuz kırktan satıyorsun. Şu ana kadar yirmiden alıp otuz kırktan satmış olsaydınız büyük ihtimalle paranız on kata kadar ulaşmıştı arkadaşlarım. Çok fırsat verdi çünkü. Bakın iki bin yirmi bir Ocak ayından beri, yani iki bin yirmi yılından sonra aslında çok büyük fırsatlar verdi. yirmiye düşüyor, alıyorsun, sonra tekrardan kırktan satıyorsun, iki katı cebe koyuyorsun. yüz binin varsa iki yüz bin oldu bile. Sonra tekrar yirmiye düşüyor, alıyorsun iki yüz binden, kırktan satıyorsun. Etti sana kaç? dört yüz bin. Sonra burada sana bayağı bir fırsat vermiyor, vermiyor, almıyorsun, almıyorsun ama sonra bir daha fırsat geliyor sana yirmilere kadar tekrar geriye çekiliyor. Alıyorsun dört yüz binden, yirmiden. Sonra hop kırktan satıyorsun tekrar kırka kadar buralarda gidiyor. Ne yapıyor paran? sekiz yüz bin. Bir daha yirmiye düşüyor Trabzonspor tokeni şu an günümüzde olduğu gibi.
Buradan diyelim sen sekiz yüz binden aldın. Bu kırka giderse paran tam tamına bir nokta altı milyon oluyor. Yani fırsatı görüyor musun? Ve şu ana kadar da net çalışmış bu. Aynı fırsat, aynı görüntü, aynı konumlar. Yani ben bunu teper miyim? Tepmem asla. Ben bu fırsatı alırım, cebime koyarım. Sakin bir şekilde de beklerim arkadaşlarım. Benim mantığıma bu yatıyor. Sizin mantığınız farklıdır. İşte üstten daha yüksek tokenler alayım, daha da aşağı çakılırsa yapacak bir şey yok muhabbetine giriyorsanız zaten kaybedersiniz. Mesela Arjantin tarafı. Yani söyleye söyleye dilimde tüy bitti gerçekten. Arkadaşlarım yüksek, yüksek deyip duruyordum ben. Gidin geçmiş videolarıma bakın. Kaç seviyesinde? yetmiş altı falandı bu herhalde. yetmişlerde falandı. Diyordum ki bu çok yüksek, bu alınmaz, alınmaz, alınmaz diyordum. Bak fiyatı nereye kadar düştü. Yani bunlar çok net görünen şeyler aslında. Arjantin'in alım konumu on lira yirmi lira arası ya, bu kadar basit. Bu aralıktan bunu alacaksın. Brezilya tarafı aynı şekil. on sekiz lira on altı liralardayken ben dedim bunun burada ne işi var? Bunun alım konumu üç lira beş lira arası diye. Bak nereye kadar düştü ve şimdi pump yiyor mesela, anladın mı? Yani diğerleri düşüyor ama bu pump yiyor. Niye alım konumuna geldi bile? Mantığın dışına çıkmayın. Kurbanınız olayım. Bakın para kaybetmeye gerek yok. Bu tür ürünlerde para kaybetmek saçmalıktan ibaret değildir. Açgözlülüğe de gerek yok. Bir fırsatı kaçırdın mı? E diğeri seni bekliyor. Bak City'yi mesela e, sattım ben burada. Kaçırsaydım ne yapacaktım? Mesela şurada ben sattım ya City'yi. Ve buradan devam etseydi City ne yapacaktım? Çıkmaya ne var? Örnek veriyorum Barcelona var. Gidip Barcelona alacaktım. Bu kadar basit yani. Fırsat bunlarda bitmiyor. Lütfen düzgün portföy yönetin. Bakın açgözlülüğün burada e, zararları çok büyük oluyor. Bunu tatmanızı istemiyorum. Eğer zarardaysanız da alım konumunuza bir bakın. Eğer çok yukarıdaysa al satlarla kurtarmaya çalışın. Fakat yukarılarda değilse, yakın konumlardaysa da ya biraz bekleyin yani bu size zarar verecek konumda değil bu tokenler. E, şunu söyleyen de var. İşte Türk takımlarında çok fazla analiz yapmıyorsun. Analize gerek yok. Türk takımlarında fiyat bazından alacaksın zaten. Türk takımları sana şunu söylüyor. Fenerbahçe mesela sana şunu söylüyor. otuzun altında mıyım? Evet cevabını verebiliyorsan buyur al konumu gelmiş demektir. Ve Fenerbahçe sana otuz sekizin üzerinde miyim diye sorunca evet cevabını alıyorsan tekrardan satım konumu orta vadede gelmiş demektir. Trabzonspor çok basit. yirmide miyim? Evet yirmideyim. Al o zaman. otuzda mıyım? Evet orta vadeli sat konumuna gelmiş bulunmaktasın. kırkta mıyım fiyat olarak? O zaman sat konumu çoktan gelmiş demektir. Bu kadar basittir arkadaşlar fiyat bazında. Şeyi soran da var. yüzde yirmi beşleri ne zaman sokacağız? Arkadaşlarım yüzde yirmi beşleri sokacağımız konum C Z tarafını şöyle sıfır on dört ile şu aralığa düşmesidir. Buralardan tekrardan yüzde yirmi beşleri sokacağız. En son sokacağımız parayı da şu kısımdan sokmayı düşünüyorum. Yani şuraya kadar düşerse C Z tarafı oradan da son kozumuzu oynarız. Ondan sonra iki katları hazır tutun, zaten gelecek büyük ihtimalle. Mantık bu kadar basittir. Bakın elinizde ne tutuyorsunuz bilmiyorum ama şampiyon olma ihtimali olan tokenleri tutarsanız çok daha mantıklı olur aslında. Madem hani beklentiniz çok fazla yok. Bari lig sonu parayı vurun, ona göre token alın. Mesela Napoli bunlardan bir tanesi. Al konumda zaten konuşmayacağım bunları fazla. Galatasaray bunlardan bir tanesi. İşte City bunlardan bir tanesi ve kendisi hala ucuz seviyede gayet de güzel takılıyor vallahi, hala e, fırsat herkese vermeye devam ediyor.
Lazio bunlardan bir tanesi değil mesela. E, zaten şu trend bazını incelerseniz şu anda tutunduğunu görüyorsun. Bunun aşağısı bayağı bir uçuruma götürüyor Lazio'yu. Ben de şu an Lazio var. Tam bu değdiği an almıştım. Bir daha pump gelirse yedi dolar üstüne satacağım bunu zaten. Bunları anlatıp duruyorum. Madrid tarafı çok güzel fırsat alım konumunda. Trend bazında da alım konumunda. Trendler artık yavaştan bitiyor. Hareketin geleceğini buralardan bile anlayabiliyoruz. Bu hafta biraz daha sakiniz, ardından da zaten atağa doğru kalkarız. Porto tarafı al konumunda orta vade. E, Santos tarafı destekte tutunmaya devam ediyor. R S I taraflarına bakınca Santos'ta sat sinyalleri hala tükenmedi. Bitmek bilmiyor gerçekten ama buralardan tepki alacağını düşünüyorum. En kötü zaten şuradan dönmesi lazım şu seviyelerden, beş nokta altılardan. Oraya kadar düşmeyebilir. Çünkü bu haftayı atlatabilirsek tokenler tarafında da diğer hafta yükselişlerin geleceğini düşünüyorum. Alfin zaten yani aynı, hiçbir şey değişmedi, bakmaya da gerek yok. Diğer videoları izlerseniz zaten yorumlarımı öğrenebilirsiniz. Evet, Göztepe zaten on on beş arası alım konumu. Güzel konumlarda kendisi. Uzun vade değil de orta vade tutulabilir bir coin kendisi. Arsenal de aynı şekilde. beş T L'ler Arsenal'in al ve bırak konumudur aslında. Şu an biraz yüksek kendisi alım konumundan. Valencia'ya bakıyorsun. Klasik Valencia zaten <laughs> kıpırdamıyor arkadaşlarım. Bunun en fazla çıkacağı konum benim fikrimce yirmi yirmi beş arasıdır. Oraya kadar tekrardan giderse gider. Onun dışında öyle amşan bir hareket ben bunda beklemiyorum. Çünkü çok alıcısı yok, çok da satıcısı yok. Zaten fiyat oynamadığını siz de görebiliyorsunuz. Inter Milan ucuz seviyede hala, kırktan aldım. Biraz aşağı düştü, fark etmez. Zaten alım konumundan aldığım için gönlüm rahat. Milan tarafı destekte tutunmaya devam ediyor. Şuradaki trendten tutunmaya devam ediyor. Ben bunu iki elli iki buçuktan aldım. Şu an kendisi oralara takılmaya devam ediyor. Şundan beklentim üç buçuklara kadar gitmesidir. Haftaya veya diğer hafta fark etmez. Oraya kadar bir beklentim var. Roma tarafını konuşmayacağım. Juventus tarafı trendi maalesef kırdı. Aşağı yönlü hareketler gelmeye devam ediyor. E, satıcı baskılı biraz şu an hala. Bence bunu aynen şöyle döndürmeye çalışacaklar günü geldiğinde. Büyük ihtimalle haftadan sonra zaten bunları döndürme operasyonu başlatılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu fırsatı çoğunlukla kimse yedirmiyorlar. E, balinalar bunları yavaştan girmeye başlar. Sadece biraz daha satıcı baskısı toplamaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü piyasa emri vererek o satıcı baskısını kullanarak tokenleri ucuzdan alabiliyorlar. Mantık bu kadar basittir. Barcelona al konumunda değişen bir şey yok. Arkadaşlarım, tokenlerde öyle amşam değişen zaten bir şey yok. O G tarafı trend bazında devam ediyor falan filan yani. Muhabbet bu kadar basittir. Çok fazla uzatmayacağım bu videoyu. Zaten fırsatları biliyorsunuz. Zaten yapılacak hamleleri biliyorsunuz. Bakın çok basit bir sistemimiz var. Bu sistemin dışına çıkmazsanız zaten kaybedemiyorsunuz. Bunu lütfen uygulayın siz de. Bak görüyor musun? Para zaten burada yazıyor. Alım yapılacak liste zaten burada. Alımlar yapıldı. Hepsine yüzde elli yüzde elli sokuldu. Lazio yüzde yirmi beş sokuldu risk olduğu için. Hepsine ne yapıyoruz? Bütçe ayırıyoruz. yüzde elli ilk başta sokuyoruz. Bir daha düşerse bunu ekliyoruz. Bir daha düşerse bunu ekliyoruz. Sonra zaten dönmek zorunda kalıyor. Bu kadar basit bir sistemi sizlere sunmuş bulunmaktayım. Umarım bunu kullanıyorsunuzdur. Şimdi benim aldığım yerden aldıktan sonra token biraz aşağı düşünce lütfen gelip kimse bana ağlamasın. Çünkü zaten benim sistemi kademeli bir şekilde toplamak düşmesi bana yarıyor. Ama sana yaramıyor olabilir. O yüzden bana lütfen şey seviye işte buradan verdin aldık düştü muhabbeti yapmayın arkadaşlarım. Kahin olsaydım zaten full sokardım. Full de parayı kaldırırdım.
Biz işimizi şansa bırakmadığımız için böyle yapıyoruz. Düşünce daha çok bize yarıyor. Çıkınca zaten kar alıyoruz. Bu kadar basittir. Aşağıdaki bağlantılardan Twitter, Telegram alayına gelebilirsiniz arkadaşlarım. Sizleri bekliyorum. Günlük hayatınıza odaklanın, zaten çıkışlar başlayınca videolarda ben size bahsedeceğim. Teşekkür ediyorum video sonuna kadar izlediğiniz için. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Abone olanlar aramıza hoş geldi. Beğen tuşuna basanlara da sonsuz teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sağ olun.